Herkese merhaba dostlar. Tarafsız analizlerin tek adresine hoş geldiniz. Tüm piyasalardaki son durumu tek tek değerlendireceğim. Günlük analizlerden anında haberdar olmak için abone olup bildirim zilini açıp yorum bölümüne yorum bırakabilirsiniz. Dolardan başlayalım. Dolar on yedi otuz noktasını, özellikle burada güçlü bir direncimiz var. Bu direnci dolar tarafı denemeye devam ediyor. Özellikle bu akşam F E D tarafından gelecek kararlar dolarda çok önemli olacak. Eğer biz akşam saatlerinde, gece saatlerinde özellikle doların on yedi otuzun üzerine geçtiğini görürsek o zaman buradaki hareket on yedi kırk on yedi altmış bölgesine doğru dolarda devam edebilir. Dolarda özellikle yeni pozisyon açmak isteyen dostlar varsa on altı altmış, on altı doksan, on altı yetmiş bu noktalara alarm kurabilirsiniz. Fakat şu an doların grafiğine baktığımız zaman bir düzeltme ihtimali şu an için yok. Fakat F E D kararından sonra bir kar satışı gelebilir. Fakat bu demek değildir ki dolar tarafı düşecek, bitecek. Şu an dolarda düşüş yönlü herhangi bir gösterge yok. Dolarda maksimum düşeceğimiz nokta şu an için grafiklerde on altı elli on altı kırk noktası ki bu noktalarda gelirse büyük oranda yeni alıcılar on altı kırk on altı elli noktasını değerlendirmeye çalışacaktır. Siz de isterseniz dolar tarafında buralara doğru bir düzeltme olursa, düşük ihtimalle de olsa isterseniz orta ve uzun vadeli pozisyon açmak için kullanabilirsiniz. Dolarda on yedi kırk on yedi altmış noktası çok kritik. Biz bu rakamların üzerinde haftalık kapanış almaya devam edersek maalesef ki yeniden on sekiz yirmi zirvesini deneyip artık ütopik rakamlara doğru, yani yirmi beş yirmi altı hatta otuzlu seviyelere doğru dolar tarafında yükseliş hareketinin devam ettiğini görebiliriz. Onun için herkesin hala da dolar tarafında tüm risklerini minimize etmesi lazım ve dolar tarafında böyle sert bir atak yaşarsak da kendinizi şu andan korumaya almanız gerekiyor. Gram altına bakalım. Gram altında özellikle binli rakamlara doğru bir düzeltme gördük. Geçen videoda gram altın tarafı bin kırk liralardayken burada ufak bir yirmi otuz liralık düzeltmenin olabileceğini bahsetmiştim. Yorum bölümünde eleştirenler olmuş, işte gram altın düşmezsen ne diyorsun vesaire diye. Dostlar gram altın tarafı beş yüz liraya düşecek demedim. Gram altın tarafında almak isteyen dostlar için yeniden binli seviyeler gelebilir dedim ki geldi. Gram altın tarafında özellikle yeni alış yapmak isteyen dostlar varsa hala da bin rakamlarını takip edebilirler. Hele ki dokuz yüz doksan dokuz yüz seksen gram altında gelirse çok çok güzel bir alış fırsatı olacaktır. Artık biz Temmuz'dan itibaren gram altında binli rakamların üzerinde kapanışı devam ettiğini göreceğiz ve bin yüz liralara doğru buradaki hareketimiz muhtemelen devam edecek.
Ve biz Ağustos ayı sonuna doğru artık gram altın tarafında bin iki yüz liraların da üzerine geçip yeni zirve hareketlerine doğru muhtemelen gram altında devam edeceğiz. Fakat şu an için zirve rakamlarda sayılırız. Almak isteyenler bin liralara düşüşleri özellikle önümüzdeki süreçte takip edebilirler. Akşamki F E D toplantısından sonra gram altın tarafında yeniden ufak beş on liralık yirmi liralık taş çatlasın düzeltmeler gelebilir. Bu düzeltmelerde de panik olmayıp sakin bir şekilde gram altın tarafındaki orta ve uzun vadeli hedefleri takip edebilirsiniz. Ons altına bakalım. Ons altında da özellikle bin sekiz yüz beş noktasına doğru bir düzeltme görmüştük. Şu an için düzeltmeden kurtulduk ve güzel bir tepki verdik. Fakat bu tepkinin ons altında bin sekiz yüz elli doların üzerine bizi geçirmesi gerekiyor. Zaten bin sekiz yüz seksen dolar yükselişleri engelleyen önümüzde en büyük direnç noktası. Ons altın tarafında bin sekiz yüz beş bin sekiz yüz dolar bu noktalara yeniden gelmezsek buradaki alıcı kitlesi muhtemelen fiyatı bin sekiz yüz elli dolarlara kadar taşıyacaktır. Fakat ons altında da özellikle anlık silkelemelerde sakin bir şekilde panik satış yapmadan uzun vade beklemek çok daha yararlı olacaktır. Çünkü ons altın tarafında da muhtemel zirve hareketlerinin ben Ağustos ayı sonunda başlayabileceğini düşünüyorum. Ons altında da eğer ki bin sekiz yüz seksen bin dokuz yüz dolar bu rakamların üzerinde aylık haftalık kapanışlar gelirse zaten net yükseliş trendimiz de ons altın tarafında başlayacak. Gümüşe bakalım. Gümüşte de ons altına benzer bir düşüş düzeltme hareketi gördük. Fakat buna sert düşüş demek doğru olmaz. Şu anlık ikisinde de bu hareketleri düzeltme olarak görebiliriz. Fakat dip noktalarda olmamıza karşın büyük oranda hacimli alıcıların gelmeyişi ve fiyatın yeniden zirvelere doğru devam etmeyişi aslında gümüşün ons tarafında hala da bir miktar risk unsuru barındırıyor. Fakat gümüşün onsunda özellikle yeniden yirmi iki doların üzerine geçersek çok güzel olur. Şu an için yirmi bir dolarlar bizi tutuyor. Yeniden yirmi bir doların altına gelirsek bir on dokuz bin dolara doğru panik hareketi gümüşün onsunda bize gösterebilirler. Fakat orta ve uzun vadeli aynı şekilde gümüşün onsunda otuz dolarlara doğru ben devam edeceğimizi düşünüyorum. Onun için yeni alacak dostlar özellikle on dokuz dolara doğru bir silkeleme olursa isterseniz değerlendirebilirsiniz. Fakat buralarda panik satış yapmamaya özen göstermeniz gerekiyor ve buradaki trendi de takip edip orta ve uzun vadeli pozisyon almak her zaman için daha kazançlı olur. Gümüşün gramına bakalım. Gümüşün gramında da doların desteği devam ediyor ve biz on ikiler seviyesinde gümüşün gramında devam ediyoruz.
Fakat gümüşün ons bazlı güçlü desteğini alırsak o zaman ancak gümüşün gramında biz on beş on altı liralara doğru buradaki hareketimiz devam edecektir. Sıkışma gümüşün gramında hala da devam ediyor. Bu sıkışma kırıldığı takdirde biz gümüşün gramında çok güzel kazanç potansiyelleri göreceğiz. Fakat bunun oluşması için de hala da iki üç aylık bir zaman var. Yani gümüşün hem ons yatırımcısı hem gram yatırımcısı iki üç ayda beklemek zorunda ki artık yeni fiyat hareketleri başlasın ve biz yeni zirvelere doğru gümüşün gramında devam edelim. Şimdi gelelim Bitcoin tarafına. Bitcoin'de o beklediğimiz düşüş hareketi şu an için gelmiş durumda ve yirmi bin dolarlar civarında Bitcoin tarafı gezinmeye devam ediyor. yirmi iki bin dolar direnci önümüzde kritik nokta. Bu rakamın üzerinde kapanış alamadıkça Bitcoin'deki satış hareketi maalesef devam edecektir. Özellikle buradan on dört bin dolarlara doğru biz düşüşün devam ettiğini görebiliriz. Yani Bitcoin'de şu an için en kötüsü geride kalmış gibi gözükse de akşam saatlerinde F E D kararı ile yeni alıcılar gelip Bitcoin fiyatı yirmi iki bin yirmi üç bin doların üzerine geçemedikçe buradaki risk hala da devam ediyor. Umarım kimse terste kalmamıştır ve kimse şu an için herhangi bir pozisyona sahip değildir. Özellikle zaten kırk bin dolardan beri spot piyasada pozisyon tutulmaması gerektiğini birçok defa belirtmiştim. Şu an için yapılması gereken Bitcoin tarafında yirmi iki bin dolarları takip etmek. Bu rakamın üzerine geçersek yeni bir alıcı kitlesiyle bir miktar buralarda dalgalanmaya devam ederiz ve yirmi beş bin dolar yirmi bin dolar arasında sıkışma sürer. Fakat bir süre daha sanki Bitcoin tarafında silkeleme hareketleri ve dip arayışı devam edecek gibi ve muhtemel dönüş noktası da Bitcoin tarafında ne zaman hacimli bir alış görebilirsek ancak o zaman gelecektir. Bir süre daha Fed'in bu kararları Bitcoin tarafındaki düşüşü bence tetikleyecek. Fakat özellikle bu noktalardan yani on dokuz bin noktası, on yedi bin, on dört bin dolar, hatta buraların altında kapanışla on iki bin dolar gelirse Bitcoin tarafında orta ve uzun vadeli pozisyon almak isteyen dostlar, yani buradan alıp bir iki yıl tutmak isteyen dostlar için bence çok güzel fırsat olacaktır. Fakat bunun da bir stratejisi var. Özellikle elinizde yüz bin liranız varsa ya da yüz bin liralık bir birikiminiz varsa bunun ancak beş bin T L'si ile şu an için Bitcoin tarafına on yedi bin dolarlardan on dört bin dolarlardan gelirse alış işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Bu rakamın üzerine çıkarsanız eğer Bitcoin'de düşüş devam ederse siz de çok fena bir biçimde terste kalmış olursunuz. Buna da lütfen dikkat edin. Hala da piyasa Bitcoin tarafında bize özellikle yükseliş yönlü sinyaller vermiyor. Ne zaman Bitcoin yükseliş yönlü hareketine başlar, ben zaten sizi anlık olarak hem videolu bir biçimde hem Twitter tarafından bilgilendirmeye çalışırım.
Anlık bildirimler ve analizler için Twitter tarafından da beni takip etmeyi unutmayın. Bitcoin dominansı tarafında da biz büyük bir düşüşün olduğunu görüyoruz. Eğer buradaki düşüş Bitcoin'in yirmi beş bin dolarlara sıçrayışı ile taçlandırılırsa o zaman artık Bitcoin dipten döndü diyebiliriz. Fakat yirmi iki bin dolarların üzerine Bitcoin geçemedikçe düşüş hareketi maalesef devam edecek. O zaman dominansta da muhtemelen kırk dörtlü seviyelere doğru geri geleceğiz. Fakat bu demek değildir ki Bitcoin tarafında yeni boğa başlayacak. Bence şu an için Bitcoin tarafında yeni bir boğayı gösteren hiçbir gösterge yok. Yine Ethereum tarafında da bin dolarlara gelmiş durumdayız. Artık sekiz yüz seksen sekiz yüz dolarlar, dokuz yüz dolarlar muhtemelen yeni alıcılar Ethereum tarafında burada başlıyor. Özellikle ucuzun ucuzu noktasına Ethereum tarafında geldik. Fakat yükseliş yönlü grafiğin bize sinyal vermesi lazım ki Ethereum tarafında da artık ucuz noktalardan pozisyon açmaya başlayalım. Yani dostlar kısaca tüm piyasaları özetleyecek olursak Bitcoin'de ve altcoin'ler tarafında çok ucuz noktalara geldik. Grafik bize buradan yükseliş yönlü sinyaller verirse güzel bir fırsat, özellikle yüzde otuzluk yüzde kırklık bir kar potansiyeli şu an için coinler tarafında var. Fakat grafik bize yükseliş yönlü herhangi bir gösterge ya da sinyal vermiyor. Onun için bir süre daha Bitcoin'de ve altcoin'ler tarafında pozisyon açmamak, beklemek çok daha doğru olacaktır. Gümüşün gramında on ikili seviyeler çok önemli. on ikilerin üzerine geçmek için biz gümüşün ons tarafında yirmi iki yirmi üç dolara doğru çok hacimli güzel bir yükselişi görmemiz lazım. Onun için gümüşün ons tarafında yirmi iki yirmi üç dolarlara dikkat edelim. yirmi bir doların altına da geçersek burada yeniden kritik seviyelere doğru devam edip anlık silkelemeler gümüş ons ve gümüşün gram tarafında görebiliriz. Ons altın tarafında bin sekiz yüz yirmi doların üzerinde olmamız gayet güzel. Fakat bin sekiz yüz otuz bin sekiz yüz kırk bu noktalarda bulunan dirençlerden muhtemelen yeni satıcılar gelecektir. Fakat ons altın tarafında genel anlamıyla bin sekiz yüz dolarların üzerinde olmamız gayet güzel olur. bin yedi yüz elli bin yedi yüz yetmiş bu noktaya doğru da bir düzeltme görürsek özellikle orta ve uzun vadeli pozisyon arayan dostlar için güzel bir alış fırsatı olacaktır. Panik olmadan sakin bir şekilde ons altın tarafında bu akşam gelecek F E D kararını izlemeye devam edelim. Ve akşam saatlerinde de anlık piyasanın sert hareketlerinde özellikle panik alış ya da panik satış yapmamaya özen gösterelim. Şu an için orta ve uzun vadeli pozisyonlarımız ve stratejimiz hala da geçerli. Gram altına bakalım. Gram altın tarafında da bin on dört bin on beş bu noktadaki ara direnci denemeye devam ediyoruz. Fakat önemli nokta bin yirmi T L'ler civarı. Eğer biz gram altında bin yirmi liraların üzerine geçebilirsek o zaman buradaki hareket yeniden bin kırk T L civarına doğru dayanabilir. Fakat anlık düşüşlerde ve düzeltmelerde de gram altın tarafında Pozisyon arayan kişiler varsa özellikle orta ve uzun vadeli güzel pozisyon açılacak yerler bin liralar civarı ve bin liranın altı gram altın tarafında güzel pozisyon yerleridir. T L'de kalmış dostlar ya da orta ve uzun vadeli alış işlemi gerçekleştirmek isteyen dostlar için. Dolar tarafında da dolar on yedi otuz direncini denemeye devam ediyor. Özellikle on yedi kırk on yedi altmış bölgesi dolarda çok kritik. Bu rakamların üzerinde kapanış gelirse o zaman dolarda biz yirmili rakamların üstüne doğru anlık sıçramalar görebiliriz. Şu an için on yedi otuzun altında dolar tarafı tutulmaya çalışılıyor. Yine on yediler civarından pozisyon açmış ya da on yedi yirmi, on yedi on bu noktalardan pozisyon açmış kişileri de muhtemelen bir silkeleme hareketi dolar tarafında olur. Yani yeniden akşam saatlerinde on yedi, on yedinin altı, on altı seksen hatta on altı altmışlara doğru anlık iğneler dolar tarafında gelebilir. Bu iğnelerde de panik olmadan sakin bir şekilde doların orta ve uzun vadeli hala da hedeflerini takip etmenizde yarar olacaktır. Yani anlık panik satışlardan dolar tarafında uzak duralım. Hala da stratejimiz dolar tarafında belli. Ve biz bu kritik rakamların üzerinde kalmaya devam ettikçe gideceğimiz yer dolar tarafında maalesef ki çok yüksek noktalara doğru devam edecek. Piyasalardaki son durum bu şekildeydi dostlar. Panik olmadan sakin bir şekilde bu akşam F E D tarafından gelecekleri takip edelim. Yine ben akşam saatlerinde saat dokuz on gibi anlık piyasaları Twitter tarafından yorumlamaya çalışırım. Görüşürüz. Herkese bol kazançlar olsun.